Sohbet etmek, tanışmak, gençlerin kaynaşması inanılmaz derecede güzel. Şimdi izninizle tertip komitesinde yer alan arkadaşlarımı size tanıtmak istiyorum. Ben İrfan Adıgüzel, Narmikander Malatya temsilcisi. Gülhan Özdemir, Narmikander Malatya Kadın Kolları Eş Başkanlarından Gülhan. Ayşe Adıgüzel, yine Narmikander eş başkanlarımızdan. Teşekkür ediyoruz kadın kollarımıza. Kadınlarımızla birlikte organizasyon yapmak hem keyifli hem de daha rahat, e, çok yardımcı oluyorlar. Ben sadece Ayşe Hanım ve e, Gülhan Hanım'a değil, tüm kadınlarımıza teşekkür ediyorum. Bizim bu organizasyonda yapmamıza katkı sunan, özellikle hani kendi sermayeleri diyebileceğimiz, kendi hayvanlarından birer canlı hayvan bağışlayan insanlarımıza birer